Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle arkadaşlarımızla beraber Başarım Avı videosu ile karşınızdayız canlar. Başarım avı nedir? Oyunda hepimize rastgele bir başarım verilecek. Bunlar suyun altında et ye, inekten süt sağ, ormanı yak ya da bir balığı ateşte yak gibi başarımlar olacak. Değişik değişik. Ve bize bunlar için üç dakika süre verilecek. Her başarıyı yapan bir puan kazanacak. Yapamayan sıfır puan alacak. Ve bu şekilde eğlenceli bir video çıkar efendim. Böyle videoların devamı için videoya şöyle güzelden like atmayı unutmayın canlar. O zaman hadi videomuza geçelim. Başlatıyorum abi, hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Tamam. Geldi mi sana da Ewory?
Bana da geldi abi.
Tamam.
Tamamdır.
Süt iç. Evet, süt içelim.
Abi deri pantul. Deri pantul gerekiyor bana.
Bana bir de bones diyor. Bones kemikle alakalı.
Abi kemiği nereden bulacaksın şimdi sen gündüz vakti?
Ağlayacak, yapacak bir şey yok.
<laughs> Kolay gelsin abi bulurken sana. Valla deri pantolon yaparım herhalde ben ya.
Biraz
Abi en azından birazcık çölümsü.
kemik nedir ya?
Benim işim çok rahat şu an.
Sende ne var görev?
Ben de direkt lavı bulmak var şu an.
Abi şaka mısın ya?
Kovayla. Ben de ama bir tek demir bulmam lazım. O kadar.
Demir de bir zahmet bul abi. Aa, lan deri çıkmadı. Aa köy var. Abi köy buldum.
Köy mü?
Abi çok iyi. Iron Golem'im vardır.
Şey şey Yunus Bey köy ne tarafta?
Çökersin şimdi ona.
Aa, buradaymış.
Gel göstereyim sana köy neredeymiş.
O oha oha çok çok vuruyor. Çok vuruyor.
Gel buraya, gel gel gel.
Hayır. <laughs> Hayır.
Hayır ya.
Hayır. Hayır.
Abi bir yandan Ewory'yi kovalıyorum, bir yandan şeye bakıyorum, deriye bakıyorum etrafta var mı diye.
Hayır. <laughs> Abi ineklerin yanından geçtim.
Senin, seninki çok kolay bu arada.
Çaktırma.
Abi koyun şey yedi tane deriyi nereden bulacağım ben şimdi? Aha tam demirciyi buldum, ben demirciye gidiyorum abi.
Bana ne?
<laughs> Ne yapayım abi?
Ne yap?
Ne yapayım?
Oo tamam güzel.
A- Oho adam bitirdi neredeyse.
<clears throat> Abi oyun bitti.
Abi ben nereden bulacağım deriyi ya?
İnekten.
Çok açıklayıcısın, Allah razı olsun.
Aa, çok iyi arkadaşlar.
<laughs> Allah razı olsun ne demek her zaman.
Sen olmasan ben ne yaparım canım benim ya. Abi ben bu başarımı salıyorum ya. Ben bu başarımı salacağım, biraz yemek toplamam lazım. Yoksa imkanı yok. Burada yemek Yemek memek yok mu oğlum buralarda?
Bak bak nasıl geliyor. Adam adam köyü ele geçirdi arkadaşlar.
Sen bir gel göreceğim bakayım köy kiminmiş abi. Abi tamam da ayıp oluyor ama ya. Oha Ahmet Demir de elde etti. Kovayı kesin yaptı abi, lav kovasını.
Hem, ya, ya. Yani bilemiyorum artık. Info yok.
Bu kadar yeter bana deyip ben yoluma devam etsem mi acaba?
Yani niye info vereyim kardeşim, rakibimsiniz hepiniz burada.
Allah inek buldum. Dur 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 dur. Gel buraya. Abi yedi tane deriyi ben nasıl bulayım ya?
Senin köyde demirci var mıydı?
Abi demirciye çöktüm ben ya.
Şey, e, senin köyün neredeydi ya?
Abi benim köyüm Akasya şey ya, bu akasya ağaçlarının olduğu biyomda. Neydi bu biyomun adı? Savana, savana.
Akasya? Ha, savana.
Ak <laughs> Herkes ağaç isminden ezberliyor bu biyomu ya.
Herkes farklı bir şey diyor. <laughs>
Abi iki tane deri buldum.
Ah yeah.
Abi şu an bir dakikadan az kaldı bu arada.
Dört deri. Abi bir inek daha aç. Piramit de buldum. Dur piramit buldum. dokuz saniye mi?
Limit mi buldum? Ne yaptın? Hayır, hayır, inek dibimde, hayır.
Hayatta yapamam. Hayatta yapamam.
Aha.
Yetişmeyecek.
Gitti abi.
Hayır.
Herkes, herkes sıfır abi.
Yes, yes, yes.
Aa!
Yes!
Yaptı.
Yes!
Nokta atışı yaptı.
Bir saniye.
Tekrar başlatıyorum. üç, iki, bir. Mavi boya üretmi.
Killa villager. Haha.
Bir söyleyeyim size iki yüzüncü kata çık.
Haha. Killa villager.
<laughs>
iki yüzüncü kata çık. İyiymiş lan.
Aynen.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hangi odunla hangi blokla arkadaşım?
<laughs>
Abi inek kaçırmışım burada iki tane.
Ah evet. Ben sana demiştim aslında.
Ulan ondan da deri çıkmadı.
Ama sen farkına varmamıştın.
İki inek kestim, deri çıkmadı.
Abi ben direkt demirci bulabilseydim ben, ben de yapardım bu arada.
Değil mi? Kolaydı.
Oğlum bu Ewory niye bu kadar e, ballı bu adam?
Arkadaşlar kolaydı.
Sana, sana buna basit şeyler geliyor ya. Ondan
<laughs> Arkadaşlar ben oyunu easy'de oynuyorum.
Vallahi ya.
şimdi elli tane odun kırmam gerekiyor ki ben iki yüze çıkayım. Öf ya.
Ben mavi mavi oğlum kum kırsan da olur ki.
Tamam da odun kırarsan dörderli geliyor, anladın mı?
Ahmet.
Çarpı dört.
Ahmet. Ahmet.
Heh.
Ne bileyim abi. Bana kumpas mı kuruyorsunuz lan?
Blok mu vereceksin?
Gel.
Bana blok vereceksen.
Gel.
Abi döverim ben bunları.
Gel.
Blok ver bana, blok ver. Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Tamam.
Abi yapmayın işte bana bunu ya.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. sekiz tane odun verdi ya.
<laughs>
Ne, ne, neyin şeyi bu? sekiz tane tahta verdi. Çok işime yarar artık. Hani onu dinleyeceğim sürede odun kırsam daha fazla kâr ederdim.
<laughs>
Evet. <laughs> Ya abi herkes rakibin yani.
Abi piramitten lapis çıkar mı piramitten? Ne demek çıkmaz? Abi şaka mısın? Zümrüt çıktı ya. Elmas çıktı.
Çıkar bu arada. Niye çıkmasın? Çıkar abi, ben dedim ya.
Elmas mı? Ahmet kaç?
Elmas çıktı abi.
Ne kadar süremiz kaldı?
<clears throat> Elmas.
Abi iki dakikamız vardı en son baktığımda.
Bir dakika.
Bakayım.
Kolay ya. Bak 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 şimdi hemen yapacağım.
Evet iki dakika var.
Nereye yapıyorsun abi ya?
Bak şurada dağ var. Dağın tepesinden çıkarsam hazır blok. Böylelikle daha az blokla çıkabilirim bence.
Kendimi enayi gibi hissettim. Oğlum mavi boyayı ben nereden bulacağım bu saatte?
Bu saatte açık boyacı var mıdır acaba?
Yok abi ya, hepsi kapalı ya. Aha! Ben bu başarımı saldım ama bir dahaki başarımlarda yargı dağıtacağım.
Bir dakika var abi.
Çünkü at buldum.
Ahmet Gaddiricini konuştur bakalım.
Çok hızlı bir şekilde yukarı çıkmam lazım şu an.
<laughs>
Ahmet abi yapabilir misin? Kaç milyon var şu an senin?
Yaparım. Dağın tepesinden çıktım ya. yüz blok çıksam oluyor şu an.
Abi yok ya, delireceğim ya.
Arkadaşlar niye böyle bir başarım var peki?
Gördüm, Ahmet'i gördüm.
Abi Ahmet'le uğraşın siz birbirinizle.
Niye böyle bir başarım var?
Tamam mı?
Ok mok yok mu bir şey?
<laughs> Ama ya.
<laughs> Ne bileyim var mı?
Abi ip vardı, almadım galiba ben onu ya.
Son yetmiş blok arkadaşlar başarıma.
Dur lan, çakıl olması lazım buralarda.
Adama bak ya. Adamın tek amacı beni düşürmek şu an.
Evet.
Abi başarım tamamlamana izin veremem.
Ama ben kazandım.
Abi Ewory'e o kadar saçma bir başarım geldi ki.
Ya o, o ya yapamayacağım. Yapamayacağım. Hayır. Hayır. Yetişmeyecek. Son on blok.
Mavi boya
Son
Sen zıplıyorsun.
buldum. Lan iki adım gitsem mavi boya buluyormuşum.
Yunus yetişemedim. yüz doksan sekizdeyim şu an.
Abi şaka mısın? İki bloktan kaybetti ya.
Evet.
<laughs>
Baştan başlatıyorum. üç, iki, bir. Abi şaka mısın?
Jump on iron ore five times.
<laughs> Sıkıntı yok.
Jump on iron şeyin üstüne mi zıpla diyor?
E, a, demir bloğun üzerine zıplayacaksın abi.
Demir
Demir madeninin galiba.
demir bloğunun.
Iron ore mu diyor, iron blok mu diyor?
Madenin mi? Iron ore diyor.
Satarım demir. İ B A N'ımı atıyorum. Oraya para yollarsan demir satayım.
<laughs> Olur.
Sen köydeki golemi öldürdün mü?
Bilmem ki öldürdünüz mü?
Evet. Ben öldürdüm.
Senin ben var ya.
<laughs> Arkadaşlar geç kaldınız.
Ulan benim adamlar niye yamuk adamlar çıkıyor?
Arkadaşlar iki yüze kadar çıktım. yüz doksan sekizde öldüm yani bence artık.
Oğlum ben makası nereden bulacağım?
Sen ağlıyorsun abi.
Selamünaleyküm.
Gelsene sen buraya.
Heh.
Aleykümselam.
Hayır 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 hayır.
Ben bunu kovalarsam var ya bütün gün kaybederim ya. Aha beleş odun. Lan ne?
Ne?
Lav kovası alıyordu.
Ne? <clears throat>
Direkt oradan arakladım.
Ya abi bilseydim öldürdüm ben bunu ya.
<laughs> Çok zevkli öldürmedim ya. Ben öyle istedim.
Abi demir bulmam lazım.
Kolaydı bu sefer.
Demir, ah buldum vallahi demir buldum.
Satayım demir. Bende var.
Yok yok.
Satıp
Buldum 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 demir buldum demir buldum demir buldum. Şunları kır şunları kır şunları kır.
Ya ben bir yerde on tane falan demir kaybettim. Fırına koydum. Nerede olduğunu bulamıyorum şu an. Nereye koyduğumu bulamıyorum.
Şu anda izleyiciler kör oldu ama yapacak bir şey yok. Patlasın abi, yüzünde işimize gelir ya.
ölmeyeyim. Güzel.
Hadi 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 hadi. Daha koyun bulacağım ben.
Hadi.
Daha koyun bulacağım abi. Ahmet bütün koyunları öldürüyor.
Aynen öyle. Ben bir sürü koyun buldum ve hepsini öldürdüm şu an gerçekten.
<laughs> Abi hadi bir tane bir tane bir tane bir tane yapma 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 yapma.
Ne var senin? <clears throat> Var abi.
Hadi hızlı ol ve fırın ne kadar yavaş bir fırın var bu oyunda.
Yunus abi ne çıktı sana?
Koyun kır.
Koyun kırık mı?
Yunus on tane koyun öldürdüm şu an.
Abi bir tane bir tane bir tane koyun bulmam lazım.
Abi bir sürü koyun öldürmüştüm ben.
Ah buldum. Vallahi buldum.
<laughs> Nerede Yunus? Yunus nerede? Koyun öldürdüm.
Ahmet sen kaçta kaç yapmıştın? Hop. Herkes bir puan. Ay, Ewory iki puan. Ne?
Ewory iki puan. bir bir olduk. Ewory sana ne geldi şu an?
Aha. Abi bana Iron Ore Jump
He.
Senin kalıbına uçarım adam.
ama ayıp yani.
Oh! Lav kovası da yok artık.
Ah be abi.
Ulan bir şey diyeyim mi? Başarım zombi geliyor. Başlatıyorum. üç, iki, bir.
Başla.
Kurt öldür mü?
Kill Wolf. Harbiden Kill Wolf. What the hell?
Oğlum kurtu nereden bulayım ben?
Arkadaşlar bana yumurta at dedi. Yumurtayı nereden bulayım ben?
Oğlum etraf tavuk kaynıyor zaten.
Harbiden bu.
Yumurta yok oğlum. Tavuk kaynasın olur. Öldür, tavuk öldürünce yumurta çıkmıyor ki. Tamamen şans.
Bekleyeceğim.
Evet, bekle tepelerinde.
<laughs> Oğlum be. <laughs> Ahmet bekliyor. Harbiden orada kuluçkaya yatıyor.
Aynen değil mi?
<laughs>
Tavuğun başında oturuyorum böyle.
Abi.
Yarasadan korktum.
Oğlum ya. Oğlum kurt nereden
Bu
Arkadaşlar.
çıkıyordu? Ladin ormanından. O ormanı ben nereden bulayım?
Ben nereden bileyim?
Ha, enayi. Bu da kaybetti. Ben de kaybettim. Kolaydı.
Dur ben at evcilleştirsem.
Sana da mı kurt geldi? E, tebdilleştirsen olur. Eğrin var mı?
Eğerim var üç tane.
Üç, ne?
Piramitte ben bıraktım at eğeri biliyor musun?
Piramit nerede arkadaşlar? Ben bir uğrayayım geleyim.
Piramit köyün oradaydı
Seviyordur belki.
<laughs>
abi. Tamamdır.
Ben oturdum tavuğun başında bekliyorum şu an yumurtlarsa diye.
<laughs> Ben bir köy daha buldum lan.
Ahmet Kuluçka'ya yattı.
Yumurtlarsa gerçekten alacağım o yumurtayı da yumurtlamıyor arkadaşlar.
Oğlum bu at bayağı hızlıymış lan.
Oğlum yumurtla la yapabilirsin la.
Üü.
Hadi lan. Hadi lan. Seed meat yedirsem yumurtlar mı acaba?
Yunus abi.
He.
Üstüne Iron Golem farmı da yapıyorum. Artık beni yenemezsiniz.
Oğlum manyak mısınız? Siz nasıl oyun?
<laughs>
Ahmet senin başı...
Kolaydı.
Arkadaşlar Iron Golem farm ayda.
Kolaydı.
Adam kuluçkaya yatarak kazandı ya lan.
Evet evet yumurtladı.
Harbiden ya.
Oğlum ben kurt bulacağım. Adam madende şu anda. Hayır hayır düşme. Suya düşme, suya düşme. Çık. Tamam çok iyi.
Abi umarım koyun. Abi hadi hızlı çıkmam lazım benim buradan.
Arkadaşlar kuluçka yatarak yumurta çıkarttırdım. Bence kimse sabrımı zorlamasın artık.
Abi kurt.
Annesi annesi Ahmet J R.
Kurt arıyorum.
Aynen.
Bulamadım. Abi buldum galiba kurt. Abi Ladin ormanı buldum. Kurt olan orman. Kurt olan orman.
Hayır, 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 hayır,
Hayır hayır hayır.
Ha.
hayır.
sekiz, yedi, altı, beş,
<clears throat> Yapama, yapama, yapama.
Keçi buldum lan.
dört, üç,
Kedi buldum abi. Cidden kedi buldum ben de.
bir, sıfır. Kazdı kolaydı.
Game.
Ya hayır ya. Başlatıyorum tekrardan. Hazır mıyız?
Başlat abi, başlat, başlat, başlat.
Tamam başlat. Hazırız hazırız.
İki hayvan çiftleştir.
Craft dried kelp block ne? Kelp block mu yap diyor.
Abi şaka mısın sen ya? Bütün buğdayları yemek için kullandım.
Bir şey diyeceğim abi. Benim görev ne? Dried kelp block diyor.
Yosun bloğu yapacaksın. Yosun bloğu yapacaksın.
Yosun bloğu nasıl yapılıyor ki?
Bir şey soracağım. Burada bir lav vardı. Sen aldın mı onu?
Abi onu ben kapat.
Ya aga be.
Bir şey diyeceğim abi, yosun bloğunu nasıl şey yapacağım?
Bana lav bul geldi oğlum.
Deniz bulacaksın. Deniz bulacaksın abi.
Biz bulacağım.
Evet.
Bulacağım abi.
Bul.
Okyanus bulacak ne denizi. Keşke deniz olsa.
Adam keşfe çıkacak. Kıta keşfine.
Abi çölün içindeyiz. Allah rızası için umutlarımı yıkmayın ya.
Arkadaşlar çöl nerede var? Bende niye yok?
Uf.
Sende niye yok? Ha, biz zaten çölün içinde spamlandık.
Aha. Dur. Yaptım galiba başarımı.
Ha buldum tamam.
Aa, aa piramidi ben de buldum.
Buldum.
Ahmet kimse skorunu unutmasın ha.
Benim iki, Ahmet'in iki, senin bir abi.
Ben unutmadım. Benim de iki senin bir abi. Sana yeniliyor şu an.
Bir değil abi benim. İki.
Kaç?
<laughs> Adam
Aa,
Aa.
böyle adamı adam ederler.
diyorsun.
Abi normal şeyle makasla olmaz mı?
Arkadaşlar Yunus ben, benim puanım kaçtı abi? Ben bir unuttum da şey.
Abi senin arttı galiba ya, böyle bir sen yükseldin bir an.
<laughs>
Abi Pillager Kulesi buldum ben.
<laughs> Git git, onlar çok onlar çok yardımcı abi.
Bayağı da.
Onlar direkt
Aynen sana ok verecekler.
<laughs>
Ama ama oku
ama
Şey.
vücudundan çıkartırsın artık.
alnına. Direkt alnının ortasına böyle.
<laughs>
Aynen öyle.
Hazır mıyız? Yapıştırıyorum.
Evet.
Hazırız hazırız.
Abi lav kovası bu.
Killa Wolf. Abi gene Killa Wolf.
Bende lav var ama vermem sana. <laughs> Allah.
Ben abi geri gideceğim. Aa köy vardı burada, doğru, demirci var burada.
Ha ben aldım ki onu.
Abi yok bu şey Plains biyomu, Plains biyomu.
<laughs>
Abi lav şey yapacaksan piramidin o tarafta, piramidin oradaki lavı ben
Abi at. Ya at senin gibi atın ben.
Kardeşim.
kapat.
Ya abi çok hızlı bir at bulmuştum. Ravine düştü ya.
Enayi at.
Aa, Ladin biyomu buldum.
Ne biyom buldun?
Ladin.
Abi ben o biyom bulana kadar anam ağladı. Adam direkt buldu ya.
Ha.
Yok la o bir saattir geziyor ondan.
<laughs> Harbiden ben abi bir tavaf ettim haritayı.
Arkadaşlar bana gelen başarım ne biliyorsunuz mu?
Ne?
Ne geldi abi?
İyi süt iç.
Abi adamın da kova var zaten hazırda.
<laughs> Güzelmiş.
İnek de bulsun bir zahmet.
İnek bulamıyorum işte, inek yok.
İnekleri katliam ettik abi.
Evet hepsini öldürdük, inek spamlanmıyor şu an. Minecraft'ın doğasına aykırı. Hepimiz farklı şanklardayız ya, inek doğmuyor.
Bizde.
Abi üç oluyor muyum? Dur üç olacağım galiba. Oha iki de...
Arkadaşlar gerçekten
Nether portalı buldum.
Oğlum iki demirci var köyde. Yaptım, üç oldum.
arkadaşlar gerçekten inek bulamıyorum ben şu an ya.
Abi gel benden sağ. İ- İneyim ben.
Olur. Kırmızı inek olmaz ama kırmızı inek sütü olmaz. Beyaz istiyor.
Kırmızı inekten lav çıkıyor abi.
Abi.
Elmas buldum lan.
Aynen öyle.
Çok bana geçiyor gibi geliyor.
Yok hayır daha iki de bir dakikası var. Bir dakikası var.
Daha bir dakika var abi, dokuz saniye.
Ama bana geçmiyor gibi geliyor.
Bir dakika dedikten sonra sekiz saniye kalması peki.
Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Ya ben abi kimse yapamadı mı cidden ya?
Arkadaşlar inek bulamadım gerçekten.
Oo ben yaptım. <laughs>
Yunus üç oldu arkadaşlar. Yani üç.
Başlatıyorum abi.
Aynen. Başlat.
Başla.
Başlattım.
Shear, sheep.
E, bana şey bir şey söyleyeyim size. Bana dedi ki lav al. Bitti abi.
Lava. <laughs> Lava.
Lan koyun nerede?
Abi şey değil mi? Shear sheep.
Evet koyun
Ya
Arkadaşlar ben
koyun.
makasla.
dört oldum. Koyun yok arkadaşlar, hepsini öldürdüm.
Abi lan sen nasıl bir hainsin ya.
Bahane.
<laughs>
Lan koyun bulamayacağım diye korkuyorum. Ahmet'in yaşadığı olayı yaşayacağım ya.
Abi ben inek bulamadım ya. Dalga geçiyor gibi ama.
Oğlum benim demirim varmış ya, ben niye demir pişirmeye çalışıyorum?
Her
Enayiyim ben.
Oh buldum. Ahmet'le başa baş gidiyoruz yalnız ha.
Yalnız arkadaşlar
Ben dört oldum oğlum, ben yaptım.
Ben de dört oldum işte.
ilk birinci, ilk birinci bendim yalnız, hatırlatayım size.
Ee,
Abi önemli olan birinci olmak değil, birinciliği sürdürebilmek. Sürdürebildim mi?
aynen öyle.
Yok.
Hayır hayır.
Ağlamayacağım. <laughs> Ben şurada koyunların hepsini kırpayım
What dedin gülüm.
Ben envanterimde artık bir tane dolu kova taşıyorum.
da bari.
Sürekli bana lav görev veriyor ya beleş içerik.
Ben de aynı bu arada.
Yere Q atacak. Yere Q atacak, geri alacak.
Ö- Öyle yapıyorum, öyle yapıyorum zaten. Öyle yaptım az önce.
Abi biraz hızlı geçmiyor mu ya? <clears throat> Arkadaşlar oyunu yavaşlatalım mı biraz?
Ya bir şey diyeceğim. Ahmet bir kule dikti ya bir tane.
Lütfen yani. Ha.
He, he.
Abi o haritanın her yanından gözüküyor ya.
Evet ya valla Minecraft'ın sorunu. Ben onu bile yetiştiremedim değil mi? Evet yetiştiremedim ben onu.
<laughs> İki blok kalmıştı ya.
kırk sekiz çanka çektim abi. bin blok öteden Ahmet Kila Volt tekrar mı başlattınız?
Süt iç. Evet, otomatik başladı.
Hayır, hayır, üçümüz de yaptığımız için.
Ha. Ha tamam o zaman devam ki.
Abi mavi boya bul diyor. Eledim, elendim gitti.
<laughs> beş oldum.
Yo, ne yaptın, sana ne geldi abi?
Süt iç. <laughs> İnek bir tane öldürmemiştim.
<laughs> Ya.
Bir tane öldürmemiştim, ondan kaldı.
<laughs> Hocam öldürdü düşünsene hepsini.
Artık
<laughs>
Çok komik olurdu.
öldüreceğim.
Abi nasıl, ben bir de aslında bir şey diyeyim, öldürdüm sandım. <laughs> Etrafa bakıyorum böyle inek var mı?
Deyi öldürdüm. Süt
Öldürdüm ineği, son ineği de.
Çok komik olabilirdi ama <laughs> olmadı.
Ya. Arkadaşlar düşünsenize görevi veriyor.
Of of.
Bak işte mavi boya bulabilmiş miydiniz?
Ahmet ölüyor.
Var mı Minecraft'ta mavi boya?
Abi bende mavi boya var.
Var.
Ve versene bir şey deneyeceğim.
<laughs> Yo.
Tabii canım, ne demek. Gel vereyim sana mavi boya.
Öldürmek istemiyorum.
Ee, chat'e bakmanı istiyorum.
Abi yapma ya. Oğlum Ewory kadar şanslı başlayıp şanssız devam eden bir insan olamaz herhalde.
Komple Abi işte böyle ya.
Kardeşim ben kaç oldum lan?
Sen beşsin abi, ben de aynısın.
Evet. Olabilir.
Hayata tüküreyim.
Abi bundan sonra son bir el atalım. Oğlum adam
Öldü.
Ne yaptın yani ya?
öldü. Ahmet sen neredesin yavrum ya?
Ben kulenin dibindeyim. Sen neredesin?
Aha.
Oğlum sen ta tepedesin be oğlum.
Tamam onun kule gittiniz demedik mi zaten?
Ama kulenin aşağısında.
Tamam ben de geliyorum gördüm seni dur. Ben buradan suya atlasam tutur muyum lan?
İkinci Pillager Kulesi'ni buldum bu. Kurt yok.
<laughs> Yunus. Ben de sana güvenmiyordum yavrum.
<laughs>
Ya ama be demir satım yok.
Kulağı buldum.
Çok güzel öldü. Altın elmam var biliyor musun? üç tane.
Ya o ama ya.
Hadi son el. üç, iki, bir. Ne geldi?
As item frame yap.
Drink mint. Cik.
Ne geldi ne geldi Ahmet sana?
Item frame.
Abi çok basit. Bir tane deri buldum. O bitti o.
İtem pişir yani.
Arkadaşlar derim yok.
<laughs> İnekleri katlettim lan ben burada.
Da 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 da.
altı.
Oh, oh.
Nasıl ya?
Koyunu, koyun kırıp.
Ya ama ya. Bana bak şimdi ben bir saat inek arayacağım şimdi gene çıkmayacak.
Oyun kır.
<laughs> Dur lan ben Ahmet'in yanına gideyim de inekleri öldüreyim.
Ben böyle oyunun.
Şu ana kadar dört tane köy buldum ama bulamadım.
Arkadaşlar benim nedir bu kırmızı herhangi bir inek falan.
Çünkü inek bulamıyorum.
Her türlü inekten çektiğim nedir benim?
Ahmet şeyden şeyde var, kulenin orada var.
Ha, gitti ben öldüreceğim.
Yunus abi yanıma gelsene be.
Gitmeyeceğim.
Süt sağacağım.
Süt mü sağacaksın?
Ha bir yanıma gel.
Oğlum döveriz. <laughs> Ben sadece Ahmet sağabilir.
<laughs> Atacak yine.
Yunus unuttuğum bir şey var ama atlardan da deri düşüyor.
<clears throat> Hayda.
Aa unuttum lan ben onu. Dur atları da öldüreyim.
Atları da öldüreyim. Abi hayvan katli.
Bak şimdi item frame nasıl yapılıyordu?
Arkadaşlar bu videoda hiçbir hayvana şiddet uygulanmamaktadır. Her şey kurgu ve hayal ürünüdür.
Ö, hani uygulanmıyordu hayvanlara şiddet?
Ahmet öldürdüm. Crafting table'da üretiyordu bir şeyler.
<laughs> Ya arkadaşlar bunlar çok kötü.
Of çok iyi andı ya. Ahmet tam böyle eş, eşya üretiyor. O da garibim bakıyor böyle. <laughs> Nasıl üretiyor?
Hani hayvanlara, hani hayvanlara şiddet üretmiyorduk?
Diplomamdan mı edeceğiz lan beni?
Ya Yunus veterinerdi değil mi?
<laughs>
<laughs> Bir dakika ne? Adam hem inek hem veteriner.
Bak item frame nasıl yapılıyor?
Çok güzel ya.
Google item frame nasıl yapılır?
Sen neredesin oğlum? Ben seni bulsam net öldüreceğim de.
Etrafa full çubukmuş lan.
Abi bini bulamaz. Abi ben eksi bindeyim.
Arkadaş Yunus geliyor.
Eksi binde mi?
Yunus geliyor. Yunus geliyor.
Evet. Abi beşinci köyümü buldum ben galiba. Allah'ım süper.
Yapıp... Hayır ya! Nasıl yaptın onu ya?
İnek.
<laughs> Kolaydı.
Yeah. Fill bucket'la.
Berabere kaldık. Ahmet'le berabere kaldık abi.
Bir dakika.
Kolaydı.
Moralim moralim bozuk. Bana dokunmayın, moralim çok bozuk.
Ya ama
Ahmet'le berabere kaldım.
kolaydı.
Ewory ne yapsa geçemiyor lan bizi garibim.
Yazık lan. Kaçtın lan senin puanın kaçtı Ewory? O da bitirdi lan. Helal.
Ewory niye konuşmuyor?
Abi ben iki tane görev bitirdim bu arada.
<laughs>
P V P god.
Şu an abi ben iki tane görevi bitirdim.
He.
Abi ben ben altı görev.
Üst üste. Hani kaç olmuş oluyor abi benim? dört ya da beş aynen.
Abi Ahmet
Tamam biz altı. Biz kazandık. Sen gene kaybediyorsun.
Abi.
Ahmet gel bir sarılak abi. Zafer sarılı.